Ligin ilk derbisinde Trabzonspor'la Beşiktaş bir bir berabere kaldı. Bu karşılaşmayı değerlendireceğim. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Aynı zamanda kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok çok sevinirim. Evet, beklediğimiz gibi Trabzonspor bir ön alan baskısıyla maça başladı. İlk on iki on üç dakika iyi giden bu baskı sonuç getirmeye yakınken Visca'nın manasız hareketiyle birlikte Trabzonspor on kişi kaldı. Visca'da çok büyük arızalar olduğunu düşünüyorum. E, neyi planlıyor? Yani şurada gerçekten iyi niyetli düşünmesem kendisinin Abdullah Avcı'nın ayrılığı sebebiyle bilerek sabote ettiğini düşünebilirdim. E, bu şekilde düşünen insanları da çok garipsemiyorum açıkçası. Çünkü Visca'nın yaptığının hiç manası yok. otuz beş yaşındaki futbolcunun bu hareketin sonucunun ne olduğunu çok iyi bilmesi lazım. Bunu bir hata sonucu bile yapmış olabilir Visca ama ben yine de kabul edemiyorum. otuz dört otuz beş yaşında bir isim, dediğimiz gibi emektar ve oldukça tecrübeli bir isimden bahsediyoruz. Böyle bir hareketin sonucunun olması lazım. Şenol Güneş de bu anlamda Visca ile en azından konuşacaktır ya da kendisi bir disiplin cezası da alabilir Trabzonspor tarafından. Trabzonspor'da bana göre maçın adamı Okay Yokuşlu ve Uğurcan Çakır da tabii ki. Özellikle Uğurcan Çakır inanılmaz bir maç çıkardı. Sezon başından beri gerçekten müthiş performansına devam ediyor. Yine Pedro Malheiro'yu oldukça beğendim. Eren Elmalı da bence günün iyi isimlerinden bir tanesiydi. En azından dinamizm açısından Trabzonspor'a çok şey kattığını düşünüyorum. Batista Mendy her ne kadar oyun içinde sürekli olsa da ayağında çok fazla top tuttuğunu düşünüyorum. Bu hastalığını bir an önce yenmesi lazım. Ve Trabzonspor'un Abdullah Avcı'dan kalma alışkanlıklarını Şenol Güneş'in tüm müdahalelerine rağmen devam ettirdiğini de görüyoruz. Hoca zaten maç sonunda yaptığı açıklamada ne olursa olsun bu sonucun kabul edilemeyeceğini ve sürekli savunmada kalmalarında kabul edilebilir bir şey olmadığını söyledi. Bence çok değerli Şenol Güneş'in bu açıklaması. Çünkü Trabzonspor'umuzda geçen sene gördüğümüz hastalık oyuncuların kafasına şu anda sirayet etmiş durumda. Şenol Güneş ne yapıp ne edip bunu değiştirecektir. Aslında ilk on beş dakika özelinde bunu da değiştirdi Trabzonspor. Geçen seneki hüviyetinden çok farklı bir Trabzonspor izlemiştik. Fakat Visca'nın kırmızı kartı gerçekten maçın dönüm noktası oldu ve maç tamamen Beşiktaş'a doğru döndü. Yine de ilk yarıda birkaç kere daha Trabzonspor tehdit koşulları atsa da bunlar pozisyonda sonuçlanmadı. Simon Banza'yı çok beğendiğimi söyleyebilirim. Beşiktaş'ın her iki stoperiyle de gerçekten dövüştü, dayak yedi, dayak attı. İnanılmaz bir performans sergiledi düşünüyorum. En azından çok kuvvetli bir futbolcu olduğunu gördük ve Banza'ya pozisyon üretebilirse e, Trabzonspor'da çok fazla şeyi düşün, e, değiştirebileceği kanaatindeyim ben. İsim isim gitmeye devam ediyoruz. Mislav Orsic'i çok beğenmedim. E, oyun içi katılımı oldukça düşüktü bence. Zaten o hoca da müdahale edip Orsic'i oyundan aldı. Günün sabote isimlerinden bir tanesi de bence Draguş'tu arkadaşlar. Gerçekten manasız bir şekilde geriye dönme gibi bir gaflette bulundu orada. Taraftara resmen yaptığı bir şovdu. Taraftara yaptığı bir hareketti. Draguş'un bu hareketinde kabul edilemez olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'un çiftlik olmadığını kafasına iyi kazımalı Draguş. Burası Gaziantep Futbol Kulübü değil. Gaziantep Futbol Kulübü'ne tabii ki çok saygı duyuyorum ama orada bir yıldız oyuncuydu. Buradaysa herhangi bir oyuncu Draguş. Bunun farkına varması lazım. Günün iyi gelişmelerinden bir tanesi stoper tandeminin Denswil Savic'in çok iyi bir maç çıkardığı bence. Denswil Trabzonspor'a geldiğinden beri en iyi maçlarından bir tanesini çıkardı. Biliyorsunuz yani sezon başında birçok Trabzonsporlu için Gözden çıkarılması gereken ilk isimdi. Bana göre de gözden çıkarılmalıydı ama Denswil bu maç özelinde iyiydi. Haksızlık yapmayacağım Denswil'e o yüzden. Şu kırmızı kart pozisyonu en azından ilk yarının sonunda gelseydi Trabzonspor'un ne oynadığına dair daha fazla kanaat sahibi olabilirdik. Ama şurası kesin, Trabzonspor hakikaten çok farklı bir hüviyete bürünmüş şekilde. Yani en azından kafa yapısı olarak oyuncuların çok fazla hırslı olduğunu görüyoruz. Ee, Şenol Güneş'in istedikleri sahaya yansıtılamasa bile Trabzonsporlu futbolcuların maksimumunu Draguş ve e, Visca hariç söylüyorum bunu sahaya yansıtmaya çalıştığı e, gözle görülür bir gerçek. Enis Bardi biliyorsunuz benim sürekli savunduğum bir isim Trabzonspor'da ve e, takımda kalmasını çok faydalı olacağını düşündüğümü hep söylemiştim. Bence bu maç özelinde de iyiydi. Golün asistini de yaptı. Duran topları zaten etkili kullanmaya başladı. En sevindirici gelişme Trabzonspor omurgasının şu anda oldukça iyi olması ve formda olması. Savic ve Denswil'i beğendim. Aynı zamanda Uğurcan zaten tartışmaya açık bile değil bana sorarsanız. Okay Yokuşlu ve önünde Banza, Trabzonspor omurgası şu anda yüksek motivasyonda ve iyi performans gösteriyor. Bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Kanat beklerinin ya da bek oyuncularının oyuna katılımı her ne kadar çok önemli olsa da e, omurganız iyi değilse Beşiktaş gibi rakipler daha karşısında dağılmanız e, söz konusu olabilir. Dolayısıyla Trabzonspor'un bunu yaratabilmiş olması çok çok kıymetli diye düşünüyorum. Önümüzdeki haftalarda da bunun çok fazla meyveleri alınacaktır. Tabii Şenol Hoca'ya katıldığım nokta da var. on kişi kaldıktan sonra takımın bu kadar üretememesi çok ciddi problem. Ama hoca bunun üzerine gideceğini aslında söylemiş oldu. Her ne kadar rakip Beşiktaş'ta olsa, on üçüncü dakikada Trabzonspor on kişi de kalsa bu kadar az üretken olması Trabzonspor'un çok kabul edilebilir değil. Ben de buna katılıyorum. Beşiktaş oyunu vermesi normal. Oraya hiçbir şey demiyorum ama biraz daha Trabzonspor'un üretken olabilmesi lazım. En azından üçüncü bölgede varlığını gösterebilmesi lazım. Banza'yı çok fazla yalnız gördük. Buna rağmen Banza'yı beğendiğimi söylüyorum. Çünkü Banza e, rakip stoperlerle gerçekten bir kez daha altını çizmek lazım. Dövüştü. Gelelim Halil Umut Meler'e. Maçın hakemi bana sorarsanız takdir haklarını biraz daha Beşiktaş'tan yana kullandı. E, tartışmalı pozisyonlar var. Immobile'nin itildiği iddia eden pozisyonun penaltı olduğunu düşünmüyorum. Çok hafif olacağını düşünüyorum. Visca'nın gördüğü kırmızı kart herhalde seminerlerde gösterilmesi gereken dünyanın en açık kırmızı kartlarından bir tanesiydi. Ona hiçbir itirazım yok. Bir diğer pozisyonda Masuaku'nun sarı kart gördüğü pozisyon. Bana sorarsanız saha içinde kırmızı kart verilmesi gereken pozisyon ama V A R'ın müdahalesi doğru olmaz. Çok olarak, çok açık olarak e, bileğe çok sert bir müdahale yok çünkü. Orada V A R müdahale edemezdi protokolü gereği. Ama saha içinde Halil Umut Meler kırmızı kartını verseydi çok daha doğru olacağı kanaatindeyim. Son yıllarda Halil Umut Meler'le ilgili garip bir algı var. iki üç yıldır kendisinin büyük maçları çok iyi yönettiği iddia ediliyor ama ben hiçbir şekilde anımsayamıyorum. Halil Umut Meler'in herhangi bir derbi iyi yönettiğine dair bir maç aklıma gelmiyor. Gelen varsa yorumlara yazsın. Halil Umut Meler'i siz nasıl buldunuz? Biraz Beşiktaş'tan da bahsedeyim. Joao Mario takıma cuk diye oturmuş. Gerçekten çok büyük bir kalite. Gedson çok iyiydi. Rafa Silva yine çok iyilerden bir tanesiydi Beşiktaş adına. Beşiktaş'ın hücum varyasyonları da gayet iyiydi ama Uğurcan'ı geçemediler. E, kabul edilebilir bir performans Beşiktaş adına da. Bence ama burada günün kazanı Trabzonspor oldu. on kişine kalmasına rağmen E, Abdullah Avcı'dan sonra gelen Şenol Güneş'le birlikte on gün içinde bu takım bu kadar fizik olarak gerideyken bir puan çıkarabilmesi ve geleceğe dair önemli umutlar vermesi Trabzonspor'un çok çok önemliydi. Bu bir puan sadece bir puan anlamına gelmiyor. Trabzonspor'un geleceği adına da bence bütün Trabzonsporların umutlu olması gerektiğini de düşünüyorum. Yedekten gelen isimleri değerlendirelim biraz. Can Çanak yine sahada Trabzon benim dedi adeta. Oldukça fazla mücadele etti. E, çok da talihsiz bir pozisyon geçirdi. İnşallah hiçbir ciddi bir şey yoktur Cihan Çanak'ın ve sahalara e, hiçbir sıkıntı yaşamadan döner. E, ama oyunu henüz bilen bir oyuncudan bahsetmiyoruz. Zaten Cihan'la ilgili kanaatlerimde hep söylemiştim. Ben kaliteli futbolcu olacağını düşünüyorum. Ama henüz top oynamayı bilen bir oyuncu değil. Cihan'ın Şenol Güneş'le birlikte futbol oynamayı da öğrenmesi lazım. Çok büyük bir potansiyel ama bu potansiyeli sahaya yansıtabilmesi için e, aslında bu enerjisini biraz daha düşürebilir belki. Çünkü çok dengesiz bir şekilde rakibine girebiliyor. O pozisyonda da kendisini de riske attı, rakibini de riske attı ve e, gereksiz bir pozisyonda aslında. Can Çanak bu konulardaki otokontrolünü artırabilirse ve nereye pas atacağını, topu ayağında ne kadar tutabileceğini planlayabilirse iyi bir futbolcu olacaktır. Cihan konusunda şu maç özelinde Cihan'dan Allah razı olsun, gerçekten elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Muhammed Çam'ı da beğendim. Muhammed Çam da elinden geleni yaptı. Zaten fizik olarak çok kötü geldi Trabzonspor'a biliyorsunuz. altı aydır top oynamıyor kendisi. O sebeple Muhammed Çam'ı da anlayışla karşılamak lazım. Deniz Draguş dediğim gibi kulağa çekilmesi gereken isimlerden bir tanesi. Bana sorarsanız Lundstram ve Arif Boşluk çok sonradan girdi. Onları çok fazla değerlendirmeye gerek yok. Aynı şekilde Ozan Tufan da arkadaşlar. Beşiktaş'ta Semih Kılıçsoy geldikte, girdikten sonra etkili oldu. Ernest Muçi ve Onur Bulut'u beğenmedim. Mustafa Hekimoğlu hiç görünmedi. Salih Uçan da zaten seksen sekizinci dakikada oyuna giren bir diğer isim. Şu anda otoriteler tarafından Beşiktaş ligin en iyi topunu oynayan takım olarak gösteriliyor. Trabzonspor'un on gün içinde Beşiktaş'tan on kişiyle bir puan alabilmesi bence oldukça önemli. Ama Uğurcan kurtarmış, ama şans yaver gitmiş. Bütün bunlar bir yana, buradan bir puan çıkarmak gelecek adına, bunu sürekli söylüyorum, çok büyük umut vaat ediyor. Önümüzde Kayseri, Antep, Konya ve Hatay maçları var. Bu maçlardan Trabzonspor'un on iki puan çıkaracağına inanıyorum. Ve bu maçlarla birlikte Trabzonspor'da bir çıkış dönemi başlayacaktır. En azından temennim bu. Trabzonspor takımının bunu gerçekleştirebileceğini de tahmin edebiliyorum. Bakalım bizleri neler bekliyor. Sizler maçı nasıl buldunuz? En beğendiğiniz isimler kimdi? Bu videonun altında buluşalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.